Hatırlar mısınız Mescid-i Nebevi'deki o tabloyu? Hanımın biri girdi, elinde bir çocuk, diğer elinde bir çocuk, kucağında bir çocuk. Biri de bir hurma verdi sadaka. Hanım aldı o hurmayı ikiye ayırdı. Yarısını sağındaki çocuğa verdi. Diğer yarısını da ayırdı, solundaki çocuğa verdi. Kalan yarısını da o üçte birlik kısmını da şöyle ağzında biraz yumuşattı, kucağındaki çocuğa verdi. Bütün sahabede dönmüş bakıyorlar o manzaraya. Ne gördünüz dedi sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz. Merhamet gördük ya Resulallah. Gördüğünüz o merhametin kat kat daha fazlasını Allah size yansıtacak dedi. Siz ne gördünüz ki? Allah merhametinin yüzde birini indirdi, yüzde birini. Bugün en merhametlimiz bile o merhametten yüzde bir pay almışsa o işte çıkıyor ortaya. Anaların merhameti o merhametten en fazla pay alan merhamettir. O bile Allah'ın merhametiyle asla kıyas edilmeyecek bir merhamettir. Böyle bir merhamet.